Selamlar. Ekran kaydı başladı ama <laughs> canlı yayın başlamadı. Bismillah, destur.
Neye gidiyor?
Selamlar, selamünaleyküm. Bir de canlı yayına selam verelim. Vallahi selam vermeyi seviyorum.
Ben dışarıda kahve falan içiyorum. Bin yıllık 1500 ekran ediyorum ben.
20 okul En çok neye gidiyor? Okul vesaire.
Oğlum o manifest grubundaki kız değil mi lan? Nerede?
50.
Sen
Abi
Neye gidiyor? Berkan'ı duşa gönderdi. Az önce. Fotoğraf
50.
En çok neye gidiyor?
Yeme içme. Yemek yapmak.
Valla 15 ile 17 arası.
En çok neye gidiyor?
Yeme içme biraz da eğlence. Ben de bir 15-20 arası. Peki ben yayını
Oo, Ali Taner Öztürk. Aleykümselam. Sana da hayırlı akşamlar. Valla son zamanlarda en güzel iltifatları edenlerden birisin. Çok teşekkürler. Ali Taner Öztürk. Sana ayrıca bir selam vereyim dedim. <coughs> Objektif yorumların var. Valla teşekkürler objektif dediğin için. Adamsın, Beşiktaşlıyız bana, Beşiktaşlıyız. Baran Balıkçı eyvallah. Ben de Beşiktaşlıyım demiş. Eyvallah. Ya benim yayınıma gelenler Beşiktaşlı olmak zorunda değil ama şöyle bir şey var. Galatasaraylı olup Fenerbahçeli olup ben de Beşiktaşlıyım bu arada da bilmeyenler için. Ama hani Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Amedsporlu, Trabzonsporlu, Bursasporlu da benim yayınıma gelebilir. Fakat şu an vallahi kanatsız kartal gibiyiz. Aynen, aynen kanat yok. Ben solak bir sol açık istiyorum zaten. Bunu hemen hemen her yayında söylüyorum. Ya Ali Taner Öztürk kardeşim bir şey söyleyeceğim de. Ya normalde belki olgun insanlar her şeyi kafaya takmaz da. Bir tanesi yorum yapmış eskilerden birisi. Baran Balıkçı, ben şunu söylüyorum. Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler gelebilir ama neyse ben bunu engelliyorum ya. Baran Balıkçı'yı engelliyorum. Tamam. Baran Balıkçı'yı engelliyorum. Engelledim. Bana diyor ki Fenerbahçe Galatasaray'ı ben sevmiyorum, sen de sevme, sevme diyor. Ben bir kere Emir cümlesi sevmem. Tamam mı? Ben sevmiyorum, sen de sevme diyor. Ben Galatasaray Fenerbahçe'yi seviyorum veya sevmiyorum diye bir açıklama yapmadım. Tamam mı? Lafları Allah razı olsun ağzıma tıkıyorsunuz. Benim ağzıma lafları tıkıyorsunuz. Allah razı olsun. Ne diyeyim ben? Ben şunu diyorum. Ben belki video olarak karışık paylaşımlar yapıyorum. Hani yayınladığım videolar karma karışık. Futbol var, futbol dışı var. Beşiktaş, Galatasaray genel var ama canlı yayınları ben genelde sadece Beşiktaş üzerine yapmak istiyorum. Hani bazen önemli olaylar olur. İşte bir boks maçı olur ya da ne bileyim ben milli maç olur. O zamanlar sadece Beşiktaş maçı yapmayız belki, canlı yayın yapmayız ama hani ben canlı yayınların sadece Beşiktaş olarak yapmak istiyorum. Ama dediğim gibi Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler de yayınıma geldiği zaman benim için problem yok ama benim problem yaptığım şey belli. Benim problem yaptığım şeyler belli. Böyle bir hakaret olduğu zaman, dalga geçme, alay olduğu zaman ya da bana tavsiye verildiği zaman, mesela az önce Baran Balıkçı ne dedi? Abi diyor ben Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi sevmiyorum, sen de sevme diyor. Abi Garnacho diyorlar demiş. Diyebilirler. Sen Yağız Sabuncuoğlu hayranısın herhalde. Yago X dediğine göre. Yağız Sabuncuoğlu hayranısın galiba. Valla Engin Tüfekçi, bak sana ayar oldum. Hatta bir tane video çektim. Tamam mı? Bak seni, bak bununkini de engelleyeceğim. Engin Tüfekçi, bak sen beni ayar ettin. Ayar ettin. Bak sen beni önceden beri tanıyormuşsun. Tamam mı bak? Senin bu hesabını da engellerim. Sana özel video çektim. Kardeşim bana ne lan senin şifrenden? Bana ne oğlum senin şifrenden? Bana diyorsun Beşiktaş kaybetti diye mi canlı yayın açmıyorsun diyorsun. Şakaysa komik değil kardeşim. Ciddi söylüyorsan da hoş değil. Sen demedin mi Beşiktaş kaybediyor diye canlı yayın açmıyorsun falan dedin. Ben bir tane video çekmek zorunda kaldım. Oğlum ben hassas bir insanım. Alınıyorum. Kırılıyorum. Tamam, benim de bir kalbim var. Tamam burada bağırıyoruz, çağırıyoruz falan filan yapıyoruz ama neymiş? Beşiktaş kaybettiği için mi yayın açmıyorsun? Oğlum benim kötü anlam iyi anlam. Beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme. Kötü anlam diyor. Oğlum son 3 gündür ben yayın açıyorum. Sen görmemişsen ben ne yapayım? Canlı yayın kayıtları var. Gir bak. Gir benim videolarıma bak. Canlı yayın kayıtları var oğlum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun lan?
Oğlum ben Beşiktaş kaybettiği zaman daha çok yayın açıyorum, tamam mı? Gerçek Beşiktaşlılık Beşiktaş kaybettiği zaman. Ben 9 saat 17 dakika yayın açtığımda Beşiktaş kaybetmişti. Galatasaray'a kendi Galatasaray'ın sahasında 2-1 kaybettikten sonra ben 9 saat 17 dakika, tamam ben seni engelliyorum. Engelliyorum seni. Sen gel bir daha engelleyeceğim seni. Tamam mı? Bak ben az önceki yorumda engellemem lazımdı. Canlı yayına gelmiş hala benim tansiyonumu yükseltiyor. Tamam mı? Hala beni tahrik ediyor. Özür dileyeceği yerde. Ya bir kere şöyle bir şey var. Yaptığı şakada gerçeklik payı olsa, hakikaten ben canlı yayın açmasam, diyelim ki ben hakikaten 3 gündür diyelim ki ben canlı yayın açmadım. Açmadım diyelim ki. Orada şaka maksatlı benim arkadaşlarım da diyebilir. Abi ya 3 gündür yayın açmıyorsun. Beşiktaş kaybetti diye moralin bozuk dersin. Ulan ben yayın açmışım. Ben yayın açmışım. Ben yayın açtığım halde sen böyle bir şaka yapamazsın. Bak. Engelledim. Bak Galatasaraylılar yayına gelebilir dedim ya. Aleykümselam Arda, hoş geldin. Aleykümselam Galaksiyon. Bak Galatasaraylılar yayınıma gelebilir dedim. Galatasaraylıların biri az önce kaybetmeye devam falan yazmış. Beni tahrik ettiğiniz zaman engellerim abi. Galatasaraylı olup bana güzel davrananlar var. Mehmet BC16 var Galatasaraylı. Ondan sonra Vyrox mudur nedir adını okuyamıyorum. Ya Galatasaraylı olup Fenerbahçeli olup bana saygılı ol, ya Beşiktaşlı bile olduğunuz zaman bana saygılı olmak zorundasınız. Tamam mı? Beşiktaşlı olmanız bile yetmez. Siz tamam mı? Beşiktaşlı olmanız bile yetmez. Bana saygılı olmak zorundasınız. Aziz Allah. Ya bir de sen diyor yanlış anladın. Yok ben öyle demedim. Ya uyarım uymam sana mı soracağım lan? Adanalı pandizot mudur nedir? Sana mı soracağım ben uyup uyumayacağımı? Ya ben seni engelliyorum abi. Bak bu da gelmiş yanlış anladın diyor. Oğlum benim anlamam üst düzey, üst düzey. Benim anlayışım çok üst düzeydir. Hala bak teminki de özür dilemek yerine yanlış anladın. Belki sen anlatamamışsındır kardeşim. Belki sen anlatamamışsındır. Bir anlatmayı dene. Kardeşim bana tavsiye veremezsin. Bana tavsiye veremezsin, tamam mı? Ben tavsiye istersem, tavsiye vermek istiyorsan ver. Tamam mı? Ben tavsiye istemediğim sürece bana tavsiye vermeyin kardeşim. Yok sakin ol. Yok uyma onlara.
Aleykümselam. <coughs> Meperrara BJK hoş geldin. İlk defa gördüm seni. Aleykümselam EK. Oo, Brezilyalı. Walker gelmedi ya. Hayırlısı olsun. Belki Garnacho gelir mi? Bilmiyorum. Oğlum aynı şeyi niye yazıyorsun lan? Ahmet 27. Samsunsporlu Hakan Bey teşekkürler. Ahmet 27. Aynı şeyi neden yazıyorsun kardeşim? Hayırdır? Hayırdır? Valla Lamela doğru mu? <laughs> Lamela var mı? 2024'te haber girmişler Lamela ile alakalı. 2024. Garnacho'ya da bakalım dur. Garnacho. Valla chat'tekiler de cevap verebilir. Ben belki her şeye yetişemeyebilirim. Chat'tekiler de biliyorsa Garnacho var mı yok mu? Chat'tekiler de biliyorsa yazabilir. 10 saat önce haber girmişler. 10 saat önce haber girmişler. Solskjaer Garnacho için harekete geçti diye haber yapmışlar. Evet. Garnacho ile alakalı haberler var. Çanakkale Olay Gazetesi haber yapmış. Sözcü haber yapmış. 24 Saat Gazetesi haber yapmış. Spor X Garnacho ile alakalı haber yapmış. Yani galiba neyse bayağı bir haber sitesi Garnacho ile alakalı giriş yapmış. Abi Beşiktaş'a kanat lazım, doğru. Transfermarkt doğruluk oranı %63 demiş. Evet. Garnacho'yu ben seviyorum ya Garnacho'yu. Ben beğeniyorum. Siz beğenir misiniz bilmiyorum. Bu arada <laughs> size kötü bir haberim var. Güzel bir kanat. Güzel derken hayırdır? <laughs> Yakışıklı bir futbolcu mu istiyoruz? Raşit Sayı sağ bek veya yedek rotasyon çekmemiz lazım. Evet. Sağ bek bence de. Sancho mu Garnacho mu? Ben Garnacho'yu daha çok beğeniyorum. Yok iyi kanat. Size kötü bir haberim var. 2 hafta izne çıktım. <laughs> Bu iyi haber mi kötü haber mi bilmiyorum. 2 haftalık izne çıktım. Yıllık izin kullandım tekrar. Geçen bir hafta izne çıkmıştım. Bu sefer 2 hafta izinliyim. Bilmiyorum iyi mi olacak, kötü mü olacak.
Sinan Bey hoş geldin. Aramızda bazıları 8K olmuş. Hayırlı olsun. Bazı arkadaşların takipçi sayısı beni duyuyorsa 8K olmuş. 30K olur o zaman mı? Ha, şimdi anladım. Şimdi anladım. Valla Arda Bey 8K iken gelme ya yayınlara. <laughs> Arda 8K iken yayınlara gelme. Beni engelle. 9K olunca gel. Arda 8K iken gelme yayınlara. 9K olunca gel. Sebebini açıklamak istemiyorum. Yayın nereden? Bursa. Garnacho'yu çok beğenmiyormuş. Çok kaçırıyormuş. Oo Necip Bey aleykümselam hoş geldin. Hemşehrim Necip. Osi Galatasaray'da demiş. Hayırlı olsun Galatasaray'a. Ben Osimhen'i seviyorum. Seviyorum derken futbolcu olarak arkadaşlar yanlış anlamayın. Basın farklı yazıyor bazen. Osimhen'i seviyorum derken. Hoşlanıyorum falan demedim. <laughs> Yani karakter olarak seviyorum ben Osimhen'i ya. Hemşehri miyiz? Necip Bey nerelisin? Bursa'da yaşıyorsun diye hemşerim dedim. Bu sezon çok çile çekecek gibi yine demiş. Hayırlısı. Aleykümselam. Manisa mı? Aa ben Manisa'da üniversite okudum. Söylemiş miydim? Manisa'da University okudum. University. Machine Engineer. I studied at university in Manisa. Machine Engineer. Ne kadar eksiğimiz varmış. Yap yap bitmiyor. Aynen ya. Aleykümselam. R ve Robin Van Persie. Söylemiştin abi eyvallah. Abi ben transfer söylentilerine bakayım istersen. Olur olur olur. Bursaspor gibi köklü bir kulübünde Süper Lig'e Bursaspor'u da gösterelim. Bursa'da da yaşıyoruz ya. Ama Bursaspor barışsın inşallah ya. Beşiktaş'la Bursaspor'un barışmasını istiyorum. Ama barışmayacaksa Süper Lig'de istemiyorum Bursaspor'u. Sakaryaspor'a da selamlar. Sakaryaspor 1. Lig'de galiba değil mi? Kocaeli Spor çıktık. Sakarya daha altta galiba. Orkun Kökçü eyvallah. Garnacho şut çekiyor. Türkiye'de atar onları ya. Kral, Cerny'le alakalı bir bilgin var mı? Vallahi yok. Sadece söylentiler var. Yok kardeş barışmasınlar eksik olsun demiş. Hayırlısı. Arda Bey hoş geldin. Yayına tekrar. Arda Bey yayına giriyor çıkıyor. Video mu yükledin Arda? Aa beni sev attı, teşekkürler. Bu beni sev derken ben mi seni seveceğim sen mi beni seveceksin? O ne anlama geliyor ya? Beni sev ne demek? Birisi ben de dedim ki video yüklüyor herhalde. Video falan yüklüyorsun herhalde. Cerny ben de beğeniyorum ya Cerny'yi. Adını doğru okuyor muyum? Cerny. Telaffuz doğru mu? Sen bizi sev. Eyvallah. Kerpeten İbo. Eyvallah.
Beşiktaş'ta transfer var mı hala? 12 Eylül'e kadar transfer devam ediyor. 12 Eylül'de bitiyor transfer. 12 Eylül'e kadar transferler devam gençler. Ben hatta tam 12 Eylül'de son günü transfer bekliyorum abi Beşiktaş'tan. Böyle motokuryeyle falan yetiştiriyorlar ya 12 Eylül'de. Eylül'e kadar takım değiştiririz. İnşallah inşallah. Valla ben çöpçü değilim kardeşim, bana söylemeyin. Serdar Adalı'ya söyleyin. Çöpler ne olacak diyor. Ben çöpçü müyüm lan? İrfan Can geliyor mu? Gerçek mi? Öyle bir söylenti vardı ama 5 tane daha net adam lazım bence de. Sol açık, sağ açık. Abi düşünsene, Osimhen kalitesinde iyi oyuncu geliyor size son günde. Osimhen kalitesinde Mustafa Hekimoğlu vardı. Sakatlandı arkadaşlar, geçmiş olsun. Mustafa Erhan Hekimoğlu vardı. Osimhen kalitesinde ama sakatlandı. Gedson sol kanat oynayacak diyorlar. Aa, sol kanat mı? João Mario hazırlık maçında taraftar... Aa, evet evet doğru. <laughs> 5. <laughs> Öyle demeyin arkadaşlar, yayında Galatasaraylılar vardır. Öyle şeyler söylemeyin ya. Şahtar 3-5 oynar o şarkıyı bile var mı? O ne demek ya? Öyle bir şarkı mı var? Anlamadım ki. Aleykümselam Eren Blok 01. Şahtar zor ya, zor maç. Zor. Bence zor maç yani. İrfan Can gelir mi? İnşallah. Aynen hakikaten ha. Mustafa Erhan Hekimoğlu attı değil mi? Yalnız Emirhan Topçu Osimhen'i durdurdu ikinci maçta. Orkun var ama demiş. Eyvallah. Arda hocam kıyak yapsın. Yapmaz ya kıyak falan. Arda Turan kazanmak ister. Kaan Bey iyi akşamlar. Beşiktaş çok transfere ihtiyacı var. Doğru. Eren BBK 01 doğru söylüyor. Eyvallah Galaksiyon bıraktı. Ya işte Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler benim yayınımda saygılı olduğu sürece problem yok. Ama saygısızlık olduğu zaman engelliyorum. Bilenler bilir. Arda işine baksın. O taraftarla çakar göndeririz maçı, taraftar alacak. Oo. İlk maç bizim sahamızda zaten. 24 Temmuz'da bizim taraftara çok Garnacho geliyor mu? Hayırlısı. Galatasaray şimdiden 2025-2026 şampiyon demiş. İshak Atçı. Hayırlısı olsun. O zaman ne diyelim? Hayırlısı olsun. Uduokhai sence 11 oyuncusu mu? Ya şu an Felix Uduokhai bence yetersiz ya.
Yani belki ileride büyük futbolcu olabilir ama biraz da pişmesi lazım. Beşiktaş'ta bir bağlantı var mı? Benim Beşiktaş'la bağlantım, ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ı tutuyorum. Beşiktaş taraftarıyım. Aynen ilk maçı alırız. Ya ilk maçta bizim bir şeyler yapmamız lazım ya. Böyle bilmiyorum. Aleykümselam dayı. Tayyip'i neden... Aa tövbe Arda sil onu. Tayyip'i neden göndermiyorlar diyor. Yazıklar olsun. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Tövbe bismillah. O ne lan? Ne diyorsun? Arkadaşlar nerede o 112? 155. Junior Arda. Arkadaşlar. İnternet koptu. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan. Dım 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 dım. Oğlum Tayyip'i göndermeliyiz ne demek lan? Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Başım belada. Gönlüm havada. Bu arada sesim çok değişik şu anda. Vallahi vallahi ya. Fark ettiyseniz sesim biraz şey. Dün gece biraz bir şeyler oldu. <laughs> Bununla alakalı da video çekerim belki. Her boka video çekiyorum ya. Aleykümselam Hasan Hacı BCK abim demiş. Demek ki 40 yaşından küçüksün abim dediğine göre. Aa ben 41 olacağım inşallah. Aa büyük bir haber düştü Beşiktaş ile ilgili transfer haberi. Aa. Bakalım. Nereden bakacağız transfer haberine? Kerem gelir mi abi? Kerem Demirbay mı? <laughs> Kerem Demirbay Eyüpspor'a gitti. Anladık. Tövbe ne kızı ya, hayırdır lan? Garnacho mu geliyor? Kim geliyor? Şey. Ya bize benim yayınımdaki Beşiktaş transfer haberini Galatasaray veriyor. Oğlum siz nasıl bir yapısınız lan? Benim yayınımdaki transfer haberlerini Galatasaraylı veriyor. Oğlum her yeri ele mi geçirdiniz lan siz? Benim yayınımı da ele geçirdi. Allah Allah ya. Yapı benim yayınımı ele geçirdi. Kingsley Coman mı? Abi solda Kerem, sağda Sancho. Ama Tayyip olmalı. Tayyip, ben Tayyip'le geldim, Tayyip'le giderim. Arkadaşlar Arda'nın dediğine bakmayın. Ben Tayyip'le geldim, Tayyip'le giderim. Biz asla Beşiktaşlıyız demiş. Abi sen Trakyalı mısın ya? H'leri yazmıyorsun. Chelsea ilgileniyor. Ya Beşiktaş Chelsea'den daha büyük. 2-0 yendik biz Chelsea'yi ya. 2-0 yendik Chelsea'yi biz. Bize gelir o. Abi Tayyip dedi ya. Tayyip gitsin falan diyor. Hayırdır lan?
911. Evet evet, hala yayında. Hala yayında. İstanbul Zeytinburnu istikameti diyorlar. Bu gece bir gibi sahile çıkacakmış. Zeytinburnu sahile. Evet, arkadaşlarıyla takılacakmış. Çekirdek kola yapacakmış. Evet evet. Çekirdek kola. Ya bazen beyaz gazoz içiyorlar tabii, doğru. Boykot var ya. Evet evet, 911. Aa, pardon, Amerika mı orası? Pardon ya, 911 aramışım ben. Şimdi yalnız Osimhen de TT olmuş ha Twitter'da. Silivri'ye <laughs> Sivrihisar. Rashica. Aa, Ghezzal bizim oyuncumuzdu aslında değil mi? Raş Ghezzal bizim oyuncumuz değil miydi? Garnacho geliyor mu? Vallahi söylenti varmış ama. Genelde bizim transfer haberleri gece 12'de açıklanıyor. Aslında ben yayınları var ya böyle 11-12 gibi falan mı açsam acaba? Biz yayındayken haber gelir. Bizim transfer haberleri gece 12'de açıklanıyor. Osimhen bu sezon iş yapamayacak demiş. Sinan Bey. Ağzınızdan bal, bal damlıyor Sinan Bey. Sinan Bey demiş ki, bir daha okuyayım bak, güzel bir mesaj. Osimhen bu sezon iş yapamayacak. Görün bak demiş. Ghezzal sakatlık olmasa çok iyiydi. Evet evet. Sakatlandı. 2 sene oynamadı. Adım gibi eminim. Yani nasıl yani? Sinan ismi nasıl emin ya? Gençler güzel yayındı. Ben bir mola veriyorum. Kendinize iyi bakın. Benim açımdan güzel bir yayındı. Ben biraz mola vereyim. Belki ara ara yayın açarım. Canım istedikçe, hevesim oldukça. Kaan Bey kendinize iyi bakın. Ha pardon. Pardon. Açarız herhalde ya. Robin Van Persie. Sen Fenerbahçelisin herhalde. Cerny demiş. Hayırlısı. Allah'a emanetsin. Eyvallah. Siz de Allah'a emanet olun. Bak böyle güzel güzel muhabbet ediyoruz. Yani bir şey de bildiğimizden değil. Fenerbahçeli olduğunu hemen anladım. Çok zekiyim. Neyse. Selamlar. En çok da Recep Tayyip Erdoğan'a selamlar. Başkomutanım, biz sizle geldik, biz sizle gittik. Tayyip'i göndermeliyiz diyenlere bakmayın. Çok yani nasıl diyeyim? Sayın Cumhurbaşkanım, Köfteci Yusuf'un yanında değiliz. Selamlar. Abi yayından sonra videolarıma bakar mısın? Tamam, bakmaya çalışacağım. Hatta yorum yazmaya çalışacağım. Selamlar. Köfteci Yusuf'un yanındayız. Ana şey gelmiş. Fişek.